Küfür etti.
Anne! Neden adı Ta diyor ki Berkan küfür etti. Ta'ya peş dedim diye.
Oğlum sana birisi piç de hoşuna gider mi?
Ha? Ne?
Sana birisi piç diye bir tane cümle kullansa hoşuna gider mi?
Çocuk oyna derim.
Oha! Abi birisi bana Battle Pass mı attı?
Ne alaka?
Abi bende bir tane karakter var, çok iyi.
Bunu göster lan.
Sana bok. Oha! Karma Deadpool! Abi! Abi! Hayalet sürücü! <laughs> Abi çok iyi ya. Abi Berkan bana hayalet sürücüyü atar mısın?
Daha kendimi alamıyorum, sana atacağım lan.
Abi.
Tamam. Ha.
Berkan kapatma, A F K ol.
Öf, yine mi? Ne yapacağım? Kanka ben kapatıyorum.
Ka ya hayır.
Gidiyoruz.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidebiliriz?
Tatile.
Tam da düşündüğüm işte.
Ama gitme artık ya.
Abi vallahi onlar mecbur gidiyor. Ya sen niye gidiyorsun? Anne! Ben gelmiyorum.
Abi oyundan çıkıyor, sesi çıktı.
Ne diyor biliyor musun?
Gidiyor mu lan harbiden?
Komik çocuk diyor bana. Hıh, komik çocuk diyor bana.
Ha demek ki gitmiyorsun, şaka yaptın, eyvallah.
Ne alaka lan?
Ama harbiden gidiyor musun?
Harbiden. Aha istersen kulaklık çıkarayım.
Oğlum gitmiyorsun ya.
Çok geç kaldık. Gidiyoruz. Tamam. Tamam.
Gidiyor musun?
Lan! Tamam evet.
Yalancı. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan Killer Lord sana diyorum. Alo. Selamun aleyküm.
Ha?
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Aleyküm.
Aleyküm selam. <laughs> Sen kimsin?
Ben Killer Lord.
Yani kim olabilir?
Tahmin.
Bilmiyorum. E, sen yoksa şey misin lan? Eymen misin sen?
Yiğit.
Hangi Yiğit?
Sivilcan.
Ben seni tanımıyorum bu arada. <laughs> Biliyorsun değil mi?
Pro tanıyor.
Sen Berkan nereden tanıyorsun?
Berkan benim arkadaşım.
Benim de kuzenim.
Hmm. Arkadaşım bunları. Sen misin?
Kabul ediyorum.
Yapsın bir klip yapsın.
Ya oğlum gideceğim gideceğim dedi. Şimdi e, annesine mi ne birisine mi ne yardım edecekmiş. İyi oynuyor musun? Ben o abi unuttum ya.
Evet.
Şu an canlı yayındayım bu arada.
Kanal adı.
Aleraz Eymen. İ- iki yüz tane. Aleraz Eymen zor yazılıyor da. iki yüz tane videom var. Hiçbir kanalın peki abonesi yirmi iki. Çok mantıklı bence.
Hadi, Hadi bunun bağlantısı kesildi.
Tamam bir dakika, ben seni gruba davet ediyorum.
Sen G T A beş mi çektin?
G T A beş çektim, Fortnite çektim. Spider-Man'in bir tane oyunu vardı ya, o yeni yeni çıkan, onu çektim.
Hangisi ya?
Ya, aman işte bir sürü oyun çektim ben işte ya.
Miles Morales'i mi çektin? Miles Morales'ten Spider-Man var.
Ne?
Yeni, Yeni Spider-Man aldın mı sen?
Evet aldım ki.
Miles'ı.
Oğlum ben yeni Spider-Man şey yok mu? Hani The Amazing Spider-Man derken yani işte bilmiyorum. Bir tane Spider-Man hatta PlayStation dörtün mü ne bir şeyini mi ne tanıtıyordu. Yani PlayStation dördün Pro'sunu tanıtıyordu. Oraya videosunu bilmiyor musun lan?
Sen Marvel Spider-Man almışsın.
Evet onu aldım.
Yeni çıkan, yeni çıkan var. Gördün mü sen?
Yok ya.
Yeni çıkan Spider-Man'i gördün mü sen?
Yok.
Miles Morales Spider-Man. Aynısı. Ama daha güzel Miles. Aslında Marvel daha güzel.
Ya oğlum almaya gerek yok ya. Ben mesela ne diyorsun, bir iki yüz liralık tane oyun aldım Türk, Türk, Türkiye'ye göre abi. Bir, bir yok hiçbir kere oynamıyorum yani. Aslında benim bu oynadığım paraya gidip de yani oyun aldığım paraya gidip de mesela şey alabilirim. O Fortnite'te karakter. Ama almıyorum. Gidip de başka oyunlar alıyorum. Benim aklım yetmiyor ki. <laughs> Abi ben tamam.
Tamam neyse, kreatif aç.
Ee, ben neydi onun ismi şey günden beri oynamıyorum ya abi. Bir aydır oynamıyorum. Ben ama oyunu biliyor musun? Ben bir yıl oyunu bırakmıştım. Abi çok kötüydü ya. Bir dakika.
Hadi, Hadi. Hazır ver.
Hazır vereceğim bir dakika. Tamam. Bir dakika ben bu oyunu sevmiyorum. Bir dakika. Ne açayım? Kapışma. Yok kapışma abi oynamayalım ya. Baskın ne lan?
Kreatif aç, kreatif. Orada kreatif var, gördün mü?
V S mi atalım?
Hmm.
Abi yayına birisi geldi.
Ben izliyorum.
Harbiden mi?
Var var.
Mesaj, şey atsana, bir yorum atsana be.
Bekle atma.
Senin yaşın kaç bu arada?
on iki.
Ya oğlum ben kaç yıldır kendimi e, teyzem mi? Ne alaka?
Bilmiyorum. Hadi, hadi kaç yaş, sen kaç yaşındasın?
Ben aslında kendimi yani kaç
Ney?
doğum yılın kaç? Abi iki kişi katıldılar. Like'a bastım.
iki bin sekiz.
iki bin sekiz doğumlu musun? Aynen ben ben de on iki yaşındayım. Ama kaç yıl kendimi mal gibi on yaşında, ay on üç yaşında zannetmişim ya. Aslında abi ne diyorsun, ben doğduğu gün yani benim <laughs> matematiğim biraz kötü, doğduğum gün zannediyorum ben bir yaşına girmişim. <laughs>
Tamam, tamam hadi, hadi başlayalım bir sıfır.
Tamam başlatalım.
Sen nasıl oynuyorsun?
Ya bilmiyorum, oyunu unuttum, biraz kötü oynayabilirim. E benim e, eğimim, eğimim biraz kötüleşti. Ben de oynayabilirim. Oğlum bu Anka Croft o diyor. Abi iki kişi oynayıp iki kişi bir kere aynı anda canlı yayına katılması. Bir dakika beyler. Bir benim şeyinden girmem lazım telefondan YouTube'a. Bir dakika bekleyin. Bir dakika. Şimdi şuraya yazalım.
Oğlum senin yükleme ekranı çok güzelmiş lan.
Abi bu eski yükleme, yükleme ekranı bayağı bir eski. Sen ne zaman oyuna başladın bu oyuna? Ben, ben seni oynayabiliyor. Ama oynayabileceksin abi, bir dakika. Bir dakika.
Oynamak mı istiyor bizimle?
Bir kişi daha oynamak istiyor. Bir dakika. Doğru oynuyorum.
Ney?
Ben böyle bir soru soruyorum. Bir soru soruyorum. Oynayabilir miyim? Bakalım en güncel. Abi. Aleraz Eymen abi neydi o? Benim eski kanalım bu arada. Ben Taha e, da e, Eymen.
Tamam. Ben bu H'deyim. Bu hiç fight'tayım.
Eymen. Abi videom yok ya. Canlı yayın. Abi ya.
Kanka sen yayını niye geriden?
Ses. Abi yayın giriyorum işte abi. Ne diyorsun ben çok Fortnite abi oyun. Abi oyun değişmiş lan. Abi sen benim aim'im şu an bok gibidir.
Kanka.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İsmin ne lan senin? İsmin ne?
Benim mi?
Aynen benim Taha Eymen. İki tane ismim var ama bana genellikle Taha diyorlar. Sen PlayStation'dan oynuyor musun? Ben maça giren diyen. Sen sen, sen biliyorsun, sen oynuyorsunuz.
Ben PlayStation'dan oynuyorum.
Ben de. Sana istek atacağım.
Gel atalım mesela. Mor pump alsaydı.
Abi bir dakika. Abi oyun grafikleri çok iyi olmuş.
Aynen gel. Hadi oynayalım.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şey alacağım.
Kötü oynuyorum.
Şimdi. Abi bir dakika ya ben nasıl bu, lan bu outfit. Hmm, pompala pompala pompala. Şimdi sen beni alırsın çünkü oynamayı unuttum.
Ama ben oynamayı unuttum ben de.
Sen ka kaç aydır oynamıyorsun ya da kaç sen zaten bugün oynuyordun ki.
Ben geçen sezon başladım.
Abi başlama dur ya. Abi çok.
Ama zaten çok kötü doksan atıyorum.
Ya tamam abi ben de başlarım o zaman. Bakalım doksan atabiliyor muyum hala? Tamam atabiliyorum. Abi atamıyorum dedi. Ha. Aha aynen aynen aynen. Abi. Sen Berkan'ı alabiliyor musun Pro Spor'ları?
Kanka hazır mısın?
Alabiliyor musun B S'de?
Tanıyorum oğlum. Alıyorum oğlum tabii ki de.
O zaman sen beni de alırsın.
Ne?
<gasps> O zaman sen beni de alırsın.
Tabii.
Abi çok kötü sensitifim var ya. Oynamayı unutmuşum.
Neredesin oğlum?
Hep her zaman şikayet etmem peki nasıl bir duygu? Ya sikeyim ben böyle oynadım. Ya of. Abi bir dakika ben bir dakika sensitifi değiştirmem gerekiyor.
Ağzına sıçayım ya.
Kanka.
Ha. Bir dakika. Sensitifi. Sensitifi neredeydi lan? Abi ben sensitifimi full yapmışım, tamam mı?
Sen Fortnite hiç oynamıyor musun?
Abi ben tam tersi oynayamıyorum ki. Benim sadece cuma, cumartesi, pazar günleri oynamaya hakkım var. Abi bir dakika, sensitifimi yavaşlatacağım.
Kanka bu skin çok pahalı diyorlar.
Yok abi o skin benim şu an üzerimdeki skin mi?
Ha şu, sen şu üstüne skin.
Aha abi düzeldi. Ha bana davet attı. Bir dakika arkadaşlar şey attı. Lan bu değil. Abi bu Xbox oyuncusu alayım mı?
Al.
Abi işte aynı şey sayılır. Bir dakika. Bir dakika abi, sensitifim çok düzeltmiş gibi oldu. Azıcık bir şey daha yapmam gerekiyor. Sensitifi... Neredeydi oğlum sensitif yeri? Abi benim sesim... Şu an kendi sesimi duyuyorum senin şeyinden. Abi benim sesim böyle değil ki. Abi benim sesim biraz da kalın. Hala aynı ses çıkıyor lan bende. İki yıl önceki sesimle. Bir dakika, grup davet attı. Onun grubuna katılmayacağım. Ben onu da gruba davet edeceğim. Hmm, şuradan e, aynı Epic arkadaşlarıymış. İsmi neydi lan bunun? Davet attım. Davet attım sana. Aha abi şu an sensitifim çok iyi. Şu an efsane bir tane sensitifim var. Lobiye değil şeye gel, oyun grubuna. Abi neden benim çocuk sesim çok çocuksu gibi çıkıyor?
Kanka ben sana şu an gerçek oynamıyorum.
Abi ne?
Neredesin?
Abi benim iki yıl önceki sesim şu an hal... Söyleme. Sen prosun abi. Benim eğim abi ben göremiyorum ya. Televizyon koskocaman abi. Ben de oyun nedense bir dakika abi oyunun renklerini değiştireyim. Ben şey normalde Pro Notap oynuyorum da. Merak etme, renk körü değilim. Kapalı. Aynen yaptım.
Kanka ben de çok ping var ha.
Abi bende neden böyle gözüküyor abi? Neden her yer kapı şey simsiyah şey simsiyah gibi renkli?
Ne?
Parlaklık abi arttırdım. Bir dakika lan, parlaklığı arttırayım. Abi gözüm şey parlanan, tamam şimdi parlıyor ekran. <laughs> Bayağı bir parlaklığı açtım, şimdi çok güzel görüyorum etrafı.
Aa bu kim lan? Bu yeni oyuncu. Abi bu adam zengin ha. Şaka. Ne bileyim oğlum ben.
Nasıl oynuyor?
Bilmiyorum abi. Aim'i aynı ne diyorsun ben gibi şeyde Scar'da. Yani Scar derken yani benim Scar aim'im pompalı, onun pompalı biraz iyi oynuyor. Direkt beni aldı.
Ben bunu alırım mı?
Ben oynamayı unuttum abi, şimdi bak ben dalga geçecek. Hatta gruptan atayım mı? <laughs> Ne ara katıldıysa bir de gruba. Bir dakika.
Oğlum ben bunu alırım.
Aşağı inin lan aşağı. Kim aldı?
Ben
Sen aynen, sen köşede gösteriyor. Ananı sar baban, ananı babana.
aldım.
Abi senin aim'in çok iyiymiş ha. Berkan dedi zaten bana. E, neydi onun ismi? Ee, benim bir tane arkadaş var, çok iyi aim'i var dedi. Abi baksana bot gibi oynuyorum değil mi? Bir de öbürkü sezon başlamadığına başladığına göre çok iyi oynuyorsun.
Kanka Berkan be, bu, sana benim emeğimin iyi olduğunu mu söyledi?
Evet bana öyle dedi. Yani ne diyorsun, aim'i çok iyi dedi. Ne diyorsun be, be, seni al, alır dedi yani o derece.
Neyse.
Abi ben bu spor gibi sevmedim ya, atıyorum ben bunu grupta. <laughs>
Aa, atma lan. Çok bok gibi oynuyor.
Abi yok ya, ben hepinizden bok gibi oynuyorum. E aim artı abi. Al işte ya. Sadece cuma cumartesi oynarsan işte o press, şey Fortnite'ı böyle olur değil mi?
Kanka çocuk bok gibi oynuyor.
Harbiden mi?
Allah çarpsın.
<laughs> Adam kazmalamış çocuğu ya. Abi şunu yapmayın işte ya.
Ay yazık. Susar mısın?
Abi dalga niye geçiyorsun ya? Eğimle. Oh güzel merdiven attım yalnız. Ya bir hastane senin ananı bacını dedeni dedeni fındık lekelerini emesin arkadaşını eriyetini cüriyetini elimini şaka yapıyorum lan, o kadar değil. Neden sana küfür edeyim ki?
Arkadaşım. Bu arada ben şu an hiç ısınık değilim he.
Abi benim şu an ben ısınık olsam bile iyi oynamam, iyi oynayamam. Baksana abi şeyime.
Pingim. Pingim.
Abi benim pingi bak. Abi yürüyemiyorum. Adam hile açtı.
Abi ben çıkıyorum ya. Bir dakika, ben bunu gruptan atıyorum. Atayım mı abi gruptan? Engelliyorum.
Ya atma oğlum, atma.
Engelledim.
Çocuğu atma lan. Oğlum bok gibi oynuyor zaten çocuk.
Ben gruptan da attım.
Yazık oğlum. Bak bir sal Allah aşkına bak alırım. İki saniye.
<laughs> Engelledim, yazık oldu çocuğa ya.
İki saniye.
<laughs> Engelledim çocuğu.
Baba hazırlan. Kanka hazırlan bak. Boktan bakıyor.
Çocuğu engelledim abi, yazık oldu ya. Durduk yere. Yok abi, ben de bu kadar fazla kişiyle oynamak istemiyorum ya.
Hazırlan bak.
O yüzden engelledim. Şimdi ne diyorsun, ondan sonra grupları açacağım diye otuz bin tane laf edecek diye engelledim.
Hazırlan kardeşim.
Adam ben abi ben ki bu kadar kişiyle oynamak istemiyorum. Sadece iki kişiyle V S atacağım dedim. Yanlışlıkla canlı yayın açacağım diye otuz bin tane kişi grubuma katıldı.
Oy. Oğlum ben niye taramalı almadım ya? Bekle ben taramalı alayım.
Ananı babana.
Ben çakmaktaştır alacağım onu.
Ananı. Senin ben eğimini, eğimini öperim senin. Orrrr. Şu marketten bir ampul olana bir yarı bandı bedava. Abi eğim bok gibi. Eğimin bok gibi. Ağlarım abi. <laughs> Eğimin bok gibi nokta com. Eğimin bok gibi nokta com. Abi sıçarım ben böyle işe, ben çıkıyorum.
Lan niye çıkıyorsun?
Ben merkeze döndüm. Eğim map'i açacağım abi. Lan Samet Parlak'ın eğim map'i ismi neydi? <laughs> Ben Samet Parlak'ı fazla sevmiyorum ama oyunları güzel yapıyor. Neyse mesela adaları. Şimdi iyi bak abi, bir dakika canlı yayını kapatayım da ağzıma sıçmasınlar. Şimdi otuz bin tane laf atacaklar. Aa, şu sitele senin annene bacını.